Demle çayı. Eğitim. Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Deprem. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İlk defa sallandım hayatımda. Oha, nerede oldu lan? Oğlum sallanıyorum, ananı sikerim, gidiyorum ben. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Allah belamı versin. Orospu çocuğuyum ki sallandım oğlum. Daşak mı? Nereden ben deprem olduğunu anlayayım o zaman? Oğlum ilk defa böyle bir şey hissettim lan. Bak. Bak amına koyduğum. Yok lan bu değilmiş. Oğlum al klip, mikrofon falan sallanmıştır illa ki bir şey. Götüm sallandı amına koyayım. Oğlum bu şiddetlidir ha. Oğlum bu sonradan vurmasın. Ben burada bir yere <laughs> saklanamam ya, yerim. <laughs> İnemem oğlum, nereye iniyorum? <laughs> Oğlum ben size bir şey diyeyim mi? Allah korusun Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim. Oğlum harbi çok kötü olurum bak. Götüm sallandı. Harbiden çok kötü oldum. Bakayım. Sallandı mı? Bir şey diyeceğim. Deprem. Bak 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 bak. Gördün mü mikrofonu? Biri arıyor lan. La oğlum hissettin mi? Teyze halam mı bağırdı? Ne diye bağırdı lan? <laughs> Kardeş götüm sallandı, yayındayım ben, böyle bir şey, götüm sallandı lan. Yok kapamadım, yayındayım şu anda da. Sonradan vurmaz değil mi lan bir daha? Ne 1.7'si oğlum, 1.7'de bura sallanmaz, saçmalama. Oğlum ha götüm sallandı yemin ediyorum lan. Vallahi diyorum oğlum. Bir şey olmaz, ben buradan çıkana kadar deprem olursa ölürüm oğlum zaten, Allah korusun. <laughs> Ben şuraya yatarım bir yere ya. Benim burada hayat üçgenim var. Hayat üçgenim var. İyi hadi öpüyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi. Allah Allah. Oğlum ben yemin ediyorum hissettim lan. Ben hissetmeyecek adam değilim böyle şey. Bak bir şey diyeceğim. Bak görüyor musunuz? Mikrofon normalde sallanmıyor oğlum benim. Sallanıyor mu normalde bak. İyi bak. Deprem. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İlk defa sallandım hayatımda. <laughs> Allah Allah. Oha nerede oldu lan?
Oğlum mikrofona dikkat etsenize ya. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. İlk defa sallandım hayatımda. Ben sikseler İstanbul'da yaşamam oğlum. Bak şu anda deprem olduğu için küfür ettim birden, kusura bakmayın da. Yok. Ben bir daha, ben size bir şey diyeyim mi? Ben İstanbul'a gidemem. Yani harbi gidemem. Benim bu tarafın yakınlarında oldu belli. Yani bura titredi. Bir anlık şöyle oldum yani. Böyle <laughs> falan değil de. Şey oldum yani. Ben onu hissettim. Siz hissetmezsiniz de. Mikrofonumdan zaten anlamanız lazım orada. Oğlum bunun sallanması için masanın sallanması lazım, anladın mı? <clears throat> Allah korusun ya. Ben inemem bir de oğlum buradan merdivenden falan, asansör masası hiçbir şansım yok. Allah korusun, yüksek kattayım bir de. Bak bak bizim çocuklara bak, yazıyor hepsi. Bak bak nasıl yazıyor. Alo baba. Hissettiniz değil mi? <laughs> Yataktan koştun mu, ne yaptın? Vallahi baba ben yayındaydım, nasıl titretti ya? Vallahi titredim ben ya. Siz ne yapıyorsunuz? Vallahi baba Turgay da halamla konuşuyormuş. Turgay halamla konuşuyormuş. Halam da çığlık mılık atmış, bir şeyler yapmış. Ne? Marmaris Muğla üzeri 6.5. Ankara Kalecik 6.3 mü? Yok ya, korkutmayın, 6.3 ne baba, ne 6.3 ya? Yok baba da ben hissettim, siz hissettiniz değil mi? Ciddi misin Okan ya? Sen hissettiniz mi o kadar siz? Ama bizim o bina, bizim o evimiz şey diye biliyorum ben. Raylı sistem diye biliyorum, orada siz daha fazla hissedersiniz zaten. İyi tamam, hadi geçmiş olsun vallahi, kaçın. Hadi bay bay. 6.3 olamaz zaten oğlum, babam uyku sersemliğiyle abartmış. Yok öyle bir şey, 6.3 nereye alıyor? Allah korusun 6.3 oğlum ne kadar kötü bir şeymiş deprem ya. Harbiden çok kötü bir şeymiş oğlum. Harbiden çok kötü bir şeymiş oğlum. Derinlik falandır o da. Bak bak benim tipe iyi bak.
Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her Var pastada payı.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Deprem. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Ananı sik. Baksana kardeşim bak, sallanı sallanıyor. Ananı sikeyim, ilk defa sallandım hayatımda. Allah korusun, ben size bir şey diyeyim mi? Hayatımda ilk defa sallandım. Bir kere de bir geçen sene mi ne hafif bir şekilde şey olmuştu ama böyle bir, yani uyuyordum ben orada, hissetmedim öyle. İlk defa böyle sallandım hayatımda. Allah korusun, 4.5 miymiş? Oğlum bir saniye falan sürdü Allah. Oğlum bunu sonradan abine küfür ettin, özür dilerim ya. Oğlum heyecan anında da küfür edeyim. Bırak da orada küfürümü de tutmayayım ya. Ankara'da olmuş abi, belli ya, ben hissettim ya. Allah korusun, ben İstanbul'a falan gitmem. Yok ben bir de diyorum ki İstanbul'a gidip İstanbul'da mı yaşasam diye arada düşünüyordum. Tövbe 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 tövbe. Aman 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 aman. Allah göstermesin. Harbi Allah korusun, ben İstanbul'da yaşayamam aga. Ben korkarım ya. Yarın haberler de beni niye göstersin oğlum? Ne alaka? Bir şey yaşamadık ki. Ne yaşadık sanki? İki şum sallandı. 4.5 Ankara oğlum. Bu arada ben de NATO yolundan hissettim. Sandalye... Evet oğlum, benim sandalyem şöyle oldu, ben hissettim ya. Niye yalan söyleyeyim size oğlum? Ay şu niye böyle oldu? Yani size yalan borcum mu var? Orada zaten anlamanız lazım tepkimden. Çünkü <laughs> hissettim bir şey, bir döndüm. Şey oldu yani. O küfürle zaten <laughs> gösteremezler. Ay ilk defa böyle bir şey yaşadım oğlum. Kaçsam mı ya? Dışarı mı çıksam, ne yapsam? Benim iznim de var. Sokakta mı takılsam <laughs> ne yapayım? Abartmayın oğlum, bir şey olmaz, Allah korusun ya. Bir şey olmaz, Ankara burası oğlum. Allah korusun. Bir şey diyeceğim, Ankara'da olup hisseden yok mu Mertkan? Mertkan boş yapma lan velet. Kanka nasıl hissetmedin Mertkan ya? Rasathane miydi? Ben size diyorum oğlum, ben hissederim diye. Ben size diyorum. Ben size diyorum abi, ben hissettim. Oğlum baksana, bak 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 bak. Saat 9'da önden bir kaleciye zaten bir vurmuş. Bak saat 9'da yavaştan ben geliyorum demiş. 2 saat sonra tık.
Geçmiş olsun valla. Gördün mü? 2 saat sonra hemen tıklamış. Seste cızırtım var. <laughs> Kardeşim mikrofonun kablosu bozuk, ondan dolayı olabilir. Şu an düzelmiş olması lazım. Oğlum Allah korusun bu 6 falan olsaymış demek ki ben sallanırmışım ha. Demek ki bu bina sağlam değilmiş. Zaten gidiyorum Allah'tan. Okan da diyor ki şey, seste bir sıkıntı var mı? Bizim yaşadığımız ev, ailecek yaşadığımız ev şey, raylı sistem diye biliyorum. Raylı sistem diye öyleydi herhalde. Raylı sistem diye biliyorum. Okan da diyor ki abi diyor ben bildiğin sağdan sanki bir şey vurdu gibi böyle sallandım diyor Okan da. O raylı sistem olduğu için daha çok sallanıyor herhalde. Bilmiyorum. Evet işte muhtemelen ondan dolayı. WhatsApp değişmiş. Abi bazı kaynaklarda 4.8. Kardeşim vallahi ben Ankara'da olan Ankara'da ne elit oğlum, ne diyorsunuz oğlum siz de ya? Her şeye elit diyorsunuz amına koyayım ya. Şey diyeceğim, Ankara'da olanların hepsi hissetmiştir bu arada. Gerçekten hissetmişsinizdir. Ben hissettiysem herkes hissetmiştir. Harbi oğlum şimdi düşünüyorum İzmir falan ne büyük değişik bir ruh haliymiş ya. Ben bunda böyleysem var ya, Allah korusun büyük bir depreme falan yakalanırsam. TRT Haber'i aç, orada konuşuyorlar. Ne diyor TRT Haber?
Tepkiler olduğunu gördük. Ama tabii bundan sonra ne adımlar atılır soru işareti. Çünkü Biden yönetimi ki Temsilciler Meclisi ve
Ne diyorsun oğlum? Biden yönetimi diyorlar adamlar ya. Adamlar Biden yönetiminden <laughs> konuşuyor. Sen bize deprem diyorsun. Ulan ya. Kardeşim sallandık ya. Benim burası bir de herhalde o tarafa yakın. Dur bakayım, biri bir şey yazmış. <laughs> Geri zekalı Can. Ya Can yayındayım. Bir siktir git kardeşim amına koyayım. <laughs> Tam felaket tellağı nasıl abartıyor ya.
Susturucu isteyen var mı?
Oo, bir dakika. Oo, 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 deprem oluyor.
Deprem mi oluyor?
Oha Doruk Doğu'nun orası ne kadar sallanmış ya.
Oo, oo, deprem oluyor.
Deprem mi oluyor?
Oy. Oy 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 oy.
Oha, çok fena salladı.
Bir de benim tepkiye bak. Adam bak. Adam ne kadar soğukkanlı bir adam. <laughs> Ben de onun yarısı kadar olmamış. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Lan ya. Merhaba, Prime'le abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Berke Kaviti 4. ayını Prime'le yayınlamış. Hoş geldin Johnny. Ay. Okumuş insan bir farklı. Siktir yarram, karşında sanki okumamış adam duruyor geri zekalı. Tövbe tövbe, ne oluyor o ne ya? Ya oğlum. Ne eksiği, Prime'le abone olmuş, hoş geldin kardeşim. <clears throat> Nata yolu nereydi? Nata yolu tam neresiydi? Abi ben Muğla'da yaşıyorum. Burada mesela burada sallandıysa Konya hissetmiş midir ya Fulya abla? Abi Allah korusun, bizimki bu 2 saniye falan sürdü. İzmir'de falan. Aa bak bir de benim tepkiye bak. Bir şey diyeceğim. Deprem. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Ananı sikeyim. Bir de benim tepkiye bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım.
Efendim. Heh. Sen neyin edebiyat, neyin abartı yok, masam, avizelerim, her yerim sallandı falan. Dur bir dakika, yayını açıyorum seni, ha söyle.
Ne?
Ha yayında duyuyorlar seni şu an.
Tamam duysunlar. Yemin ederim masam sallandı arkadaşlar. Ankara'da çok ciddi bir deprem oldu. Şu an yayını izliyorum. Ha, geç geliyor bana, tamam. Öyle yani deprem oldu yani çok ciddi. <laughs>
Seni abi felaket tella ya. Ne olay olsa abartıyor bu çocuk yani. Ben böyle bir insan görmedim.
Yapma ya.
Ne avizeler, masalar, her yer sallandı mı?
Vallahi sallandı bak, yemin ederim sallandı. Çok kötüydü kardeşim, gittim annemi zor kurtardım.
<laughs> Ya siktir git gerizekalı. Kaostan besleniyor çocuk. Nerede bir kaos olsa hemen oğlum çok kötüydü falan filan. Ama bir şey diyeceğim Can. Bir şey diyeceğim. Bir video izledim. Bir tane daha yayıncı var bizim Doruk'tu. Mesela onun evi harbi sallanmış kanka.
Kanka ben sana diyorum, Onur Alp mesela hissetmiş, Dara hissetmemiş, anladın mı? Onur Alp üst katta ya.
Aynı binada da nasıl hissetmemiş ya?
Oğlum Mert Kaan aynı sitedeyiz bebeğiyle. Bebe hissetmemiş. Benim bak orospu çocuğum masa sallandı bak bende.
Allah Allah.
Vallahi lan. Kanka fark ediyor ya. Semtten fark ediyor.
Konuşması Fulundar'a benzemiyor mu? Bak bir konuşacaksın.
Ne? <laughs> Ya normal konuşuyorum oğlum. Ne benziyor? Fundar kim?
İyi tamam hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz yani. Benziyor benziyor oğlum. Fulundar zannettim diyor. Neyse tamam kapatalım abi, karartmayalım daha içimizi. Oldu geçmiş olsun. Allah göstermesin, kimseye göstermesin, harbiden çok kötü bir şeymiş.
Oğlum. Ben geçici çavuşum.